Merhaba sevgili dostlar, ben Onder Karakis, fizyoterapistim. E, yurt dışında görev yapmaktayım. Bugünkü videomun konusu e, mevcut, biliyorsunuz tüm dünyanın da dahil olduğu bir koronavirüs problemi var. Ve e, koronavirüsü de ciddi manada insanlara zarar vermekte ve birçok kişi de bundan dolayı vefat etti. E, ben e, şunu anlatmak istiyorum. Ben koronavirüsünle alakalı herhangi bir uzmanlığım yok. Ancak e, koronavirüsünün akciğerlere e, hasar açmasından dolayı, işte savaş açmasından dolayı kendim de uzun yıllardır işte e, astımla alakalı problemlerim olmasından e, dolayı e, neler yapabiliriz? Akciğerlerimizi nasıl e, koruyabiliriz? Koronavirüsüne karşı nasıl bir önlem alabiliriz? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Daha önce e, kanalımda birkaç video öncesinde koronavirüsüne karşı nasıl tedbir alabiliriz? Nasıl e, vücudumuzu savunmaya geçirebiliriz? Bunu göstermiştim. Şimdi tekrardan e, pekiştirme amaçlı aklıma gelen şeyler de oldu. Bundan dolayı bunlarla beraber pekiştirip sizlere anlatmak istedim. Şimdi sevgili dostlar, e, koronavirüsü baktığımız zaman öncelikli olarak e, ağzımızdan girdiği zaman solunum yollarından akciğerlere ulaşmakta ve akciğerlerdeki mukozalara zarar vermekte. Ve e, normal akciğerler fonksiyonlarını yerine getiremediği zaman e, ne oluyor? Artık e, beyne sinyal gitmiyor. Yani sinyal fonksiyonlarını yerine getiremediği zaman beyinle neredeyse iletişimini kaybediyor. Beyin düzgün bir sinyal iletişimi sağlayamıyor. Bunu da beyinle akciğerler arasındaki e, frenik sinir gerçekleştiriyor. E, böyle bir virüsle karşı karşıya kaldığınız zaman frenik sinirde e, iletişim sıkıntıları ortaya başlıyor. Bundan dolayı eğer biz bu frenik sinire doğru uygulama yaparsak, tekrardan inerve yoluna gidersek ve tekrardan frenik sinirle beyin arasındaki iletişimi sağlarsak bu koronavirüsünün yol açtığı sendromları, semptomları minimal seviyeye çekebiliriz. En aza indirebiliriz. Yani bu nedir? Koronavirüsü eğer vücudumuza girdiği andan itibaren eğer akciğerlerimize saldırıya başladıysa toraks bölgesindeki şu göğüs bölgesindeki oradaki kaslara zarar verebilmekte. Biz nefes alıp verirken o kasların kasılmasından dolayı boğulma hissiyatı ile karşı karşıya kalabiliriz. Ve bunun yanı sıra boyun bölgemizde C üç, C dört ve C beşten başlamasından kaynaklı yine bu bölgeye dikkat çekmemiz gerekiyor. Dikkatli olarak bu bölgeye şey çıkmamız lazım, sahip çıkmamız lazım. Yani korumamız lazım o bölgeyi. Bundan dolayı peki bu süreçte virüse karşı nasıl bir önlem alabiliriz? Nasıl bir tedbir alabiliriz? Nasıl savunmada olabiliriz? Nasıl gardımızı alabiliriz? Dediğim gibi gösterdim bir iki video öncesinde gösterdiğim uygulamayla, yani şu Frenik sinir ve servikal plexus dediğimiz, bunlar ikisiyle bağlantılı sinirler. Frenik sinir ve servikal e, plexus sinirlerini düzgün bir şekilde inerve edebilirsek, beyinle bu sinirler arasındaki sinyalleri, iletişimi düzgün bir şekilde e, doğrulayabilirsek ne olacak? Vücudumuz sürekli gardını alacak. Böyle bir virüs, yani koronavirüs olsun, başka virüsler nasıl virüs olursa olsun vücudumuza girdiği andan itibaren ne yapacağız? Gardımızı alacağız, savunmamızı yapacağız. Yani hazırlıksız yakalanmayacağız bu olaya. Hazırlık, hazırlıklı bir şekilde yakalanacağız ve geldiği zaman virüs ne yapacak? Bu semptomları, sendromları minimal seviyede, minimum seviyede artık on gün mü, artık beş gün mü, artık on dört gün mü, hangi günse, ne kadar sürecekse o şekilde vücudumuz bu şeyle savaşacak. Biz de ne yapacağız? İşte beynimize ve akciğerimize yardım sağlayacağız. Yani yardım göndermiş olacağız ve bu virüsü kısa zamanda vücudumuzda minimum e, semptom ve sendromlarla göndereceğiz arkadaşlar. Tabii bunu yapmak aynı zamanda bağışıklık sistemimizi güçlendirecek ve bu tarz işte akciğer problemleri olsun, zatürre olsun, pnömoni dediğimiz zatürre olsun, işte bronşit, astım olsun, bunun yanı sıra bütün e, rahatsızlıklarda ne yapacağız? Tedbirimizi bu şekilde almış olacağız. Yani dediğim gibi bir önceki videom, yani koronavirüs, zaten bunun linkini de aşağıdan paylaşacağım sizlerle. Bir önceki videomu izleyin. Oradaki uygulamaları günlük düzenli olarak yapın. Virüs olsun olmasın. Bunu bu şekilde yaptığınız zaman vücudunuz hazır bir şekilde dışarıdan gelen virüslere şeyini kapatmış olacak, yolu kapatmış olacak ve vücudunuza girdiği andan itibaren böyle bir e, savaş açılacaksa vücudunuzda ne yapacak? Siz de e, beyniniz ve akciğerinize düzgün e, sinyal iletimini sağlayarak ne yapacaksınız? Bu sorunu kısa zamanda semptomları ve sendromları minimum seviyede atlatarak ortadan kaldıracaksınız. İnşallah fazla konuşmamışımdır, başınızı ağrıtmamışımdır. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hatamız varsa affola, iyi günler diliyorum. Sağlıcakla ve mutlu kalın.